Geçin abi.
Sevgili canlar, gerici faşist güçlerin saldırıları sonucu 19-26 Aralık 1978 tarihleri arasında yaşanan ve Türkiye'yi 12 Eylül darbesine götüren sürecin önemli dönemeçlerinden biri olan Maraş katliamının üzerinden 43 yıl geçti. Türkiye siyasi tarihi sayfaları cezasızlık uygulamalarıyla yazılmaya devam edilirken egemenler makbul görmediği tüm toplumsal kesimlere karşı nefret ve linç dilini kullanmayı sürdürürken ve yaşam hakkı hala ağır bir tehdit altındayken Maraş katliamı ve diğer katliamlar gibi tehditkar gücünden hiçbir şey kaybetmemiştir. Hatırlanacak olursa
Şarjım
böyle daha güzel duyuluyor bence.
Şarj mı gitti ya?
Şarjım mı? Allah senden sırrsın.
Benden niye soruyorsun?
Hatırlanacak olursa 19 Aralık 1978 gecesi Maraş'ta Çiçek Sineması'na bomba atıldığı söylemi üzerinden o dönemde kentte bilinçli olarak tırmandırılan Alevi-Sünni gerginliği Alevilere yönelik saldırılara dönüşmüştür. Ülke tarihinin en kanlı katliamlarından biri olan Maraş katliamı yaşanmıştır. 20 Aralık'ta Alevilerin oturduğu bir kıraathane bombalanmış, 21 Aralık'ta iki TOBB-DER'li öğretmen katledilmiştir. 22 Aralık'ta cenaze töreni sırasında halka saldıran gerici güçler kalabalığı dağıttıktan sonra kent merkezinde yürüyüşe geçmiş, polis engeliyle karşılaşmadan kent merkezinde bulunan Alevilerin iş yerlerini tahrip ederek 3 kişiyi katletmiştir. 23 Aralık'ta polis halk çatışmasını önlemek gerekçesiyle kentteki bütün polislerin geri çekilmesi sonrasında 24 Aralık'ta çevre il ve ilçelerden getirilen silahlı faşist grupların takviyesiyle Alevilerin yaşadığı mahallelerde acımasız bir katliam gerçekleştirilmiştir. Maraş'ta insanlar kadın, çocuk, genç, yaşlı, hamile, hasta, yaralı ayrımı yapılmaksızın devletin gözü önünde göz göre göre katledilmiştir. Ancak 26 Aralık'ta durdurulan saldırılarda resmi olarak 111 kişi hayatını kaybetmiştir. Yüzlerce kişi yaralanmıştır. Katliam <clears throat> Yüzlerce kişi yaralanmıştır. Katliam sonrası binlerce Alevi Maraş'ı terk etmek zorunda kalırken katliam sorumluları göstermelik olarak yargılanmış gibi yapılarak ülke tarihinde karanlık bir leke olarak kalan katliam üzeri örtülmüştür. Maraş katliamında ve sonrasında yaşanan bütün katliamlarda kaybettiğimiz canlarımızı bir kez daha saygıyla anıyor. Dünyanın neresinde yaşanırsa yaşansın, insanlık suçu olarak görülmesi gereken bütün katliamları ayrım yapmaksızın lanetliyoruz. Tüm eğitim ve bilim emekçilerine çağrımız olarak gelecek nesilleri kindarlık politikasına karşı korumak, tüm zorluklara ve tehditlere rağmen eşit, özgürlük, barış fikrinin kazanması için tüm gayretlerini seferber etmeleridir. Unutulmamalıdır ki insanlığın hedef aldığı katliamlar ve ardındaki kirli ilişkileri unutmak değil hatırlamak, hafızalarımızdan sildirmek isteyenlere karşı bu katliamların faillerini unutturmamak hepimizin görevidir. Adana Hacı Bektaş Veli Derneği Kemal Çelik, Pir Sultan Abdal Derneği Mürşit Kur, Kuyumcular Alevi Kültür Derneği Halil Budak, Adana Tahtacıları Kültür Derneği Hüseyin Şapkalı, Narlıca Kaşlıca Alevi Kültür Derneği Feyzullah Sönmez, Akçadağ Kürecik Kültür ve Dayanışma Derneği Kazım Polat, Çukurova Pir Sultan Abdal Derneği Erkan Atalay.
Kazım Polat.
Arkadaşlar, hepinize saygıyla niyaz ediyorum.